Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda Paraf Yayınları'nın altı artı iki şeklinde bizlere sunduğu A Y T denemesinin ikinci denemesinde kalıplaşmış bir fonksiyon sorusu var. Bu soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Sorumuza geçelim. Gerçel sayıları kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçel sayısı için fx artı y eşittir fx çarpı fy eşitliğini sağlamaktadır. f bir eşittir iki olduğuna göre f üç çarpı f dört bölü f beş işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar biz bu sorumuzu çözerken fx fonksiyonunu bulmaya çalışmayacağız ya da f biri elde etmek için x ve y yerine bir, sıfır gibi değerler vermeyeceğiz. Bize anlatılan şurada verilen kısım çok önemli. Fx artı y fx çarpı fy olarak tanımlanmış. Yani şunu söylüyor arkadaşlar, f dört artı üç f dört çarpı f üç şeklinde yazılacakmış. Ya da f iki artı bir f iki çarpı f bir şeklinde yazılacakmış. F fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. Bana f bir eşittir iki eşitliğini vermiş arkadaşlar. Ben f biri kullanarak f üç, f dört ve f beşi elde edeceğim ve işlemin sonucunu bulacağım. Arkadaşlar biz f üçü f iki artı bir şeklinde yazsam, e bu da f iki artı bir f iki çarpı f bir değil mi arkadaşlar? E, f iki de arkadaşlar f bir artı bir yazsam burada f bir çarpı f bir değil mi? E bir de yanında bunun f bir çarpanı vardı. Aslında f üç arkadaşlar f bir çarpı f bir çarpı f bir şeklinde yazabiliriz. E, f bir ne arkadaşlar? iki. Yani ikinin üçüncü kuvveti. Arkadaşlar f dördü de aynı mantıkla yazabiliriz. f dört f iki artı iki şeklinde yazalım. Hadi uzun uzun gösterelim. Aslında herkes gördü iki üzeri dört olacağını, fakat f iki artı iki o da f iki çarpı f iki. E arkadaşlar f ikiyi de işte f bir artı bir çarpı f bir artı bir. O da arkadaşlar f bir çarpı f bir çarpı f bir çarpı f bir. O da ne olarak geldi arkadaşlar? iki üzeri dört olarak geldi. Hemen artık işlemimizi yapalım. f beşi uzun uzun bulmayalım. Yani iki üzeri üç çarpı iki üzeri dört bölü iki üzeri beşten arkadaşlar iki üzeri yedi bölü iki üzeri beş gelecek. O da ikinin karesinden cevabımız dört olarak geldi. Arkadaşlar bu soruyu sizler için çözmemin nedeni kalıplaşmış bir sorudur. Bu tarz sorularda ne yapmamız gerektiğini öğrenmemiz için elbet bilen vardır. Onlar için de tekrar oldu. Umarım sorumuz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.